Yaşıyorum. Aynı şeyleri yaşıyoruz ya. İki sene önceyle şu an aynı. Bütün kendi kendi ülkemizde, kendi vatanımızda, kendi askerlerimizle karşı karşıyayız. Bunu iki sene önce gördük. Şu an ormanlar hepimiz için önemliyken, her yer yanarken, biz bir ağaç kesilmesin, yanmasın diye burada iki senedir nöbet tutarken, yani bu vicdansızlıktır, bu yapılır mı insanlara, bu bizlere yapılır mı? Biz, ben diyorum hepsine, köyde doğmadınız mı? Hiç, hiçbirinizin köyde anası babası bacısı yok mu? Köy ne demek bilmiyor musunuz hepiniz? Yangın çıksa yerine çıkar, biter ağaçlar ama orman giderse, madene giderse yerinde yıkılı, yıkıcı bir felaket var. Görmüyor musunuz oraya gittiğinizde diyorum. Hiç kimse de çık, ne olur çıkın gelin.
yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç, şu an saat beş. Ee, bir sürü TOMA burada, e, jandarma aracı burada, Akbelen nöbet alanındayız. İki yıldır Akbelen'i e, kesimden koruyoruz. Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'ne karşı kömür madeni açılmak isteniyor. Uzun zamandır yangınlarla boğuşuyoruz. Yangınların had safhada olduğu zamanlarda şu an kesime girilmeye çalışılıyor. Ve bizim de burada fiili olarak bir mücadele olduğunu bildikleri için e, buraya bir sürü TOMA ve jandarma ekibi yığdılar. Biz mücadeleden, mücadeleden vazgeçmiyoruz. Herkesi Akbelen'e dayanışmaya çağırıyoruz. Akbelen nöbet alanındayız. Ee, çok fazla jandarma var. Ee, tomalar var. Ee, büyük bir kesim hazırlığı gibi görünüyor. Biz iki senedir burada çadırlı nöbet tutuyoruz. Mücadele ediyoruz. Gece hiç uyumadık. Kesim haberlerinin, e, kesime girecekleri haberlerin arttığından beri e, uykusuzuz. E, ve geldiler. Sabaha karşı beş buçukta geldiler. Şu an Akbelen'e bir sürü TOMA, jandarma aracı geliyor. A- alanda nöbetteyiz. Ee, girişimiz engellenmeye çalışılacak gibi görünüyor. Çok fazla jandarma aracı var. Çok fazla TOMA geliyor.
Tomalar gelmeye başladı.
Ee, ve büyük bir müdahale olacak gibi görünüyor. Büyük ihtimalle kesime girilecek. Ee, acil desteğe ihtiyacımız var. Herkesi Akbelen'e dayanışmaya desteğe çağırıyoruz.